Merhabalar herkese, Okan ben. Bugün beraber 20 dakikalık yüksek yoğunluklu bir HIIT antrenmanı çekeceğiz. Aslında bu bir başlangıç seviyesi olacak. Nabızlarımızı aşağıdan yukarıya doğru kademe kademe yükselteceğiz ama dediğim gibi başlangıç seviyesinde 20 dakikalık bir antrenman, şöylesine ufak bir terleyip güzel vücudumuzu aktif edip yağ yakımını arttırıp aslında temiz 20 dakikalık bir işi bitirmiş olacağız. Herhangi bir ekipmana ihtiyacımız yok. Sadece bir mat, halı, havlu yeterli. Yanınıza bir su şişesi alın. Yine 20 dakika deyip geçmeyin. Verimli ve belki birazcık zor olabilir ama eğlenceli olacağının garantisini size şimdiden veriyorum. Şimdi hazırsak iyi bir ısınmayla sıkı bir antrenmana başlıyoruz. Şöyle bacakları bir kocaman açalım. Öncelikle hem vücudun altını üstünü aktif ederken bir de nefes kontrolü yapalım. Hadi beraberiz. Son 2, 1. Aşağıda nefes al. Yukarıda ver. Hop. Hop. 2 tekrar. Bir tane daha be. Şimdi şöyle kolları bir çevirelim. Büyük büyük daireler, biraz daha hızlı daireler yapalım. Son 4, 3, 2, bir de geriye doğru iyice hop. Her hamlede kürek kemiklerim birbirine yaklaşıyor. 5, 4, 3, 2, aldım yana. Aç kapa, aç kapa, aç kapa. Yine her açışta kürek kemiklerim birbirine yaklaştı. 5, 4, 3, 2, 1. Çapraz. İyice. Her açışta ayak parmak uçlarıma dikkat. Topuklar yukarıda. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bravo. Hadi şöyle kolları bir sallayalım. Dizlerden bir sağ bir sol tut, çek, tut, çek. Bu sefer biraz daha bacağımızın üst ön kısmını aktif etmeye başlıyoruz. İyice ellerle destekleyelim. Karnına, göbek deliğine ya da en kötü, en iyi düzeltiyorum, göğüs hizana kadar dizlerimizi çekmeye çalışalım. 6, 5, 4, 3. Bırakmadan şimdi geriden çek, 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 çek. Yapabilen hatta kolları da buna ekleyebilir. İyice, iyice, iyice. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ayaklar yerinde, yere köklendi. Derin bir nefes aldım. Şimdi küçük açılarla squat'a devam. Hazır ve in, çık. Hop, hop, Güzel. İn, çık. Güzel. Şimdilik küçük açılar. 10 saniye daha. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bırakmadan öne eğilmeye. Bağla. Hop. Bağla. Hop. Birazdan adımlamalara geçeceğiz. Bu demek oluyor ki nabızlara doğru yöneliyoruz. 10 saniye. Hop. Güzel. Hop. 7, 6, 5, 4. Adımlamalar başlar. 3, 2, 1. Hadi gel. Hop kocaman. Şöyle bir metten hizala, büyük adımlar olsun, olur mu? Yani omuz genişliğinin belki 2-3 katı kocaman. At, at. Ve her adımda nefesler. Farkındaysanız yavaş yavaş nabızları yükseltmeye başladık. Yani artık vücudun antrenmanı daha adapte. Birazdan bir kademe daha vitesleri yükselteceğiz. Şimdi adımlar. Yaklaşık 10 saniye sonra buna küçük sıçramalar ekleyeceğim. Ama daha var. 8, 7, 6. Her adım bir nefes. Tempolu. 3, 2, 1. Hop, at, at, at. Kontrol, kontrol. Baktın çok zor, daha küçük adım. Ama bırakma. Baktın rahatsın, daha büyük. Güzel. 10, 9 saniye sonra ısınmadaki nefesleri hatırla, ona döneceğim. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hoppa. Bravo. Nefes al. Ver. Güzel. Artık vücudun çok daha sıcak, çok daha hazırsın. Şimdi biraz önce yaptığımız kısa kısa squatların tam haliyle lunge'lar, bir de bu lunge'lara rotasyonlar ekleyeceğiz. Nefesler, nefesler. İki tekrar daha kocaman uzan. Bir tane daha ve bravo. Şimdi squat'la başlıyoruz. Çok soğumayalım diye uzun uzun anlatmayacağım. Hepsinde beraberiz zaten. Squat 1, lunge 2, rotasyon 3. Hepsinde beraberiz. Rahat derin bir nefes. Bu arada belki bir yudum suyunuzu alın lütfen. İlk egzersizimiz squat'la yaklaşık 15 saniye sonra başlıyoruz. Eğer belinizde, dizinizde en ufak bir sorun hissederseniz veya varsa çok küçük açılar yine bizim işimizi görecektir. Sizdeyiz. Hazır. 4, 3, 2, 1. Hop.
Çık. Hop. Çık. Hocam bu çok rahat diyorsanız daha da tempolu tabii ki de yapabilirsiniz. Çok zor diyorsanız daha da yavaş tabii ki de yapabilirsiniz. Siz kendi seviyenizi çok daha iyi biliyorsunuz. Çok daha hakimsiniz. Dolayısıyla antrenman temposunu ve ritmini kendi fitness seviyene göre belirle lütfen. 10 saniye daha. 9, 8, 7, 6, arada 30 saniye es var. 4, 3, 2, 1. Bravo. Şöyle bacakları bir salla. Gayet iyi. 30 saniye sonra lunge egzersizi nedir? Geriye bir adım, çıkış. Adım, çıkış. Dizinde sorun olanlar için önemli hatırlatma. Sadece geri adım. Yandan takip edelim. Bunlar olur mu? Önemli. Dizinde sorun yoksa tam aşağıya beraber. Sonunda kalacağız. Bir de rotasyon dedim ya, onlar da bu dönüşler. Beraberiz. Bakıyorum saatime. Hazır. Son 4 adımlar. 3, 2, 1. Bir sağ, bir sol. Hop. Bir sağ, bir sol. Toplam 30 saniyem var. Hepsinde beraberiz. Hepsinde beraberiz. Dediğim gibi baktın çıkmıyor. Çok yoruldun. Adım. Baktın dizin ağrıyor. Adım. Baktın çok iyisin. Daha tempolu. 7 saniye sonra bir tarafı seç ve kal. 6, ben sağımı seçeceğim. 4, 3, 2, 1. Şimdi bu tarafımda kaldım. Yine sağ tarafa doğru döneceğim. Beraberiz. 8 tekrar. 4, 3, 2, 1, 1, bam, 2, bam. 3, kontrol, sık karnı. Sıkmazsan yamulursun. Konsantre ve odak. İyi gidiyorsun. 3, bırakma. 2, bırakma. 7 ve son 8. Güzel. Hemen diğer bacak. İn. Beraber. 2, 1, 1, bam. 2, 3, sadece 8, 4, haydi. 5, 6, 7 ve işte bu kadar, salladım bacakları. Bravo. Derin bir nefes. Şimdi belki minik bir su. Bir dakika çok mu olur acaba? 40 saniye mola. Sonra bacağımızın iç kısmıyla hem göğüs hem kol kaslarımızı aktif edeceğiz. O nedir? Bence tahmin ettiğiniz push up artı sumo squat ikilisi gelecek. Ama nasıl? Sumo squat'ımı matimin önüne geçip yaparken squat'ın sonunda ellerimi yere koyup yürüyüp şınava bağlayacağım. Önce 30 saniye squat, sonra 20 saniye push up. Bakayım saatime. Ve tamam, hazır. Şimdi bacakları kocaman açtım. Yere iyi konumlan lütfen. Sumo squat'la başlıyoruz. Bacakları açmaktan ziyade dizlerini yana doğru iyice çevirmeye çalış, olur mu? Ama şu kısım. Hazır. 4, 30 saniye, 3, 2, 1, in, çık.
İn, çık. Güzel. 30 saniyenin sonunda ne vardı? Push up. Elleri yere koyup direkt şınav pozisyonuna bağlayacağız. Onun süresi 20 saniye. Devam. İn, çık. İn, çık. Dizinde sorun olanlar. Küçük açı. Ama durmuyoruz. Ama durmuyoruz. İyi geldin. Gözüm sürede. 10, 9, 8, 7 saniye sonra ellerim yerde. 4, 3, 2. Şimdi yavaş bir squat. Koy elleri, bacakları tek tek at. Push up. 20, 3, 2, 1. İn, çık. Baktın çok zor. Koy dizlerini yere, öyle devam et. Mühim değil ama bırakmak yok. 14, 13, 12, 11, 10 saniyede bir, 3, 4 tekrar daha. Gel. 8, 7, 6, 5, 4, bırakma şurada. 3, 2 ve dikkatlice çıktık. Bravo. Bir terimizi silelim. Derin bir nefes alıp verelim. Belki minicik bir su. Antrenmanın yarısından çoğu bitti bile. Tertemiz geldik. Şimdi küçük eklemeler gelecek. Neydi? Squat'la başlamıştık. Bu sefer squat'ın sonuna bir side lateral jump ekleyeceğim. Bunun ardından dinlenmeden bir lunge daha gelecek. Kısa işler kaldı. Temiz gidiyoruz. Dişini sık. 30 saniye sonra devam edeceğiz. Şimdi sıradaki egzersiz squat. Yalnız yaptım, açtım. Bir sağ, bir sol. Ardından dinlenmeden neydi? Hop, hop, sıçramalar. Suyumuzu içtiğimize göre, nefes aldığımıza göre, teri sildiğime göre. Hazır. Squat, adım, 4, 3, 2, 1, in, çek, in, çek. Hop. Hem kalça, hem bacağının yan kısmı. Devrede. Devam. İn. Devam. Hop. Devam. Hop. Devam. 15 saniye sonra neydi? Bir sağ bir sol sıçramalar. Bir HIIT dersi bu. Ne kadar başlangıç olsa da biraz yorulacağız. Çok normal. Sen çok zorsa daha yavaş git. 4, 3, 2, 1. Neydi? Sıçra. Hadi gel. Hop, hop. 30 saniye. Baktın çok zor. Adım, adım. Marşlar. Bunlar var. Baktın çok iyisin. O zaman büyük büyük. Büyük büyük. Sıçrıyorum ve sıçrıyorum. Devam ediyorum. Son 15 saniye ve sonra nefes alacağız. 30 saniye mola gelecek. Hadi devam. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Bacakları açtım. Nefesi al.
Ver. Nefes al. Ver. Bravo. Şöyle bir 15 saniye daha. Düzenli nefes kontrolü. Al. Ver. Lunge'lara bağlayacağız. Sonra bir high knees'ler var. İki tekrar daha yapalım. Bir tane daha yapalım ve bravo. Dersin son seti. O da lunge ama bir bacak. Şimdi kocaman bir adım. Genelde hep saniyeyle gittik. Burada tekrar. 10 tekrar kısa kısanın ardından 10 tekrar dönüş. Ardından diğer tarafa. Sonra bir high knees. Az kaldı. İyi gidiyoruz. Hazır. Yere sağlam basalım lütfen. Kontrol. Karnı sık. Beraberiz. 4, 3, 2, 1. Hop. 1. Hop. 2. Hop. 3. Kontrol. 4. Kontrol. 5. 10. tekrarda aşağıda. İn. 7. Hop. 8. Hop. 9 ve çıkmadan kal. Hazır. 2, 1. Hop. 1, 2, 10. 3, 4. Kalçada yanma olacak. 5 çok normal. 6, 7, 8, 9, 10. Bravo diğer adım. Çok iyiydi. Derin bir nefes. Hazır. Yere sağlam basalım. Bacak yere iyi köklendi. Kalçada. 4, 3, 2, 1. İn. 1. İn. 2. İn. 3. Hop. 4. Hop. 5. Haydi. 6. İn. 7. 8. 9 ve kal. Hazır. 2, 1. 1, 2, 3, kontrol. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve marş. Şimdi kendimize 10 üzerinden bir puan veriyoruz. 1 çok rahat, hiçbir şey hissetmiyorum. 10 çok zor, dayanamıyorum gibi. 7 ve 8 isteyeceğim, olur mu? Biraz daha tempo yapıp sonra işi bitiriyoruz. Dolayısıyla son kısım biraz daha enerji, biraz daha tempo. Olduğumuz yerde koşmak için 4, 3, 2, hadi gel. Çek, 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 çek. 10 üzerinden 7, 8. Biraz daha zorla kendine. Çek dizleri. Kontrol, tempo. Çek, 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 çek. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve bacakları kocaman açtım. Bravo, nefesi aldım ve yukarıda verdim. Hadi bir daha. Al, ver, al, ver, al ve verdim, yukarıda kaldım. Ayakları biraz daha darlaştırdık. İyice yukarıya uzanıyorum. Güzel, temiz geldik. Şimdi ufak ufak esneyip bitireceğiz artık. Bir taraf seçtim ve oraya doğru hamle yaptım. 3, 2, 1. Diğer tarafa. Derin nefesler. 3, 2, 1. Ortadan şimdi herhangi bir bacağımı tuttum ve çektim. Gözünüz bir noktada odaklanırsa çok daha rahat dengede kalabileceksiniz. Çektim ve burada kalıyorum. Biraz daha bacağımın üst kısmını esnetmeye çalışıyorum. Güzel. 5, 4, 3, 2, aynı bacak. Bir de geriden. Yapabilen topuğunu kalçaya kadar iyice çekmeye çalışsın lütfen. Hatta yapabilen kolunu da yukarıya kaldırabilir. Güzel. Bir 5, 4, 3, 2, 1 ve diğer tarafa çektim. Karnımı iyice sıktım. Bakışlarım bir noktaya odaklandı. 5, 4, 3, 2, geriden. Karnını iyice sık. Bir noktaya odaklan. 5, 4, 3, 2, 1. Bacakları kocaman açalım. Şöyle bir tarafa doğru esnedik ve kaldık. Bacağımızın iç kısmında baskıyı yakalayalım. Minik minik. Bu baskılardan korkmayın lütfen. Bu stretch sizin sakatlıklarınızı önleyecek ve antrenman performansınızı direkt olarak artıracak işler. Dolayısıyla biraz daha özen. Atlamıyoruz. 4, 3, 2, 1. Buradan iyice derin bir nefes. 5, 4, 3, 2, topladık. Hadi bir nefes daha aşağıda. Bir kere daha. Ve son kez.
İşte bu kadar. Süpersiniz. Hepinizin emeklerine sağlık. Gayet iyi. 20 dakika belki kısa gelebilir ama çok da verimli, efektif bir antrenman çıkarttık. Bu 20 dakikalık işler eğer çok rahat geliyorsa MAC+ uygulamalarında da birçok antrenman var. Bunu sonra karın antrenmanına ekleyebilirsiniz. Stretchler olabilir. Birçok çeşit var. Birçok şans var. Dolayısıyla hepsini değerlendirmek sizlerin elinde. İzlediğiniz için, benimle kaldığınız için, antrenman yaptığınız için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.